Merhabalar. Bugün sizlere aile danışmanlığı hakkında bilgi vereceğim. Öncelikle aile danışmanlığı nedir? Bundan bahsetmek istiyorum. Aile danışmanlığı, aile bireylerinin yaşadıkları sorunları çözmek, ilişkileri güçlendirmek ve aile içi iletişimi geliştirmek amacıyla uzman bir danışman eşliğinde yürütülen bir süreç olarak tanımlanabilir. Aileler zaman zaman stresli dönemler, çatışmalar ya da iletişim problemleri yaşayabilirler. Bu tür durumlarda bir aile danışmanından yardım almak ilişkileri daha sağlıklı hale getirebilir. Aile danışmanlığı bireylerin duygu ve düşüncelerini, davranışlarını anlayarak daha iyi bir iletişim kurmalarını sağlar. Ebeveyn çocuk ilişkilerinde yaşanan çatışmalar, çiftler arasındaki anlaşmazlıklar ya da aile bireyleri arasındaki duygusal mesafeler danışmanlık sürecinde ele alınan konulardandır. Bu süreçte taraflar arasında köprü kurulur ve sorunların temel nedenleri bulunmaya çalışılır. Aile danışmanlığı sadece sorun yaşayan aileler için değil, ilişkilerini daha da güçlendirmek isteyen aileler için de faydalıdır. Sağlıklı iletişim becerileri kazanmak, duygusal bağları kuvvetlendirmek ve aile içerisinde karşılıklı saygıyı artırmak için danışmanlık desteği almak önemlidir. Uzman danışmanlar tarafsız bir bakış açısıyla ailenin yaşadığı zorlukları analiz ederler ve çözüm odaklı yaklaşımlar sunarlar. Sonuç olarak aile danışmanlığı, aile içi sorunları çözmek, ilişkileri güçlendirmek ve daha mutlu bir aile ortamı oluşturmak için etkili bir yöntemdir. İyi bir iletişim ve güçlü bağlar kurmak aile içerisindeki huzurun anahtarıdır. Beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum.